Arkadaşlar selamlar. Columbina oyuna eklendi ve bugün bu videoda hem Columbina'nın yeteneklerinden, takımlarından, işte yadigarlarından vesaire bahsedip aynı zamanda oyun içerisinde de gösteriyor olacağım. Amacım bu videoyu hızlı bir şekilde hazırlayıp hemen paylaşmak. Eğer siz de videoyu beğenirseniz bir beğeni bırakmayı ve hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İlk olarak kendisinin yetenekleriyle başlayacak olursak normal saldırısının normal saldırı özelliğini pek fazla kullanmayacaksınız. Çünkü zaten çok fazla hasar vurduğu yok ya, çok da bir işlevi yok açıkçası söylemem gerekirse. Burada önemli olan nokta yüklü saldırısı, çünkü eğer DPS yani hasarcı Columbina'yı alanda aktif olarak kullanmak istiyorsanız, yani hasarcı olarak Columbina oynamak istiyorsanız, Columbina'nın yüklü saldırısı rakibe ay çiçeklenmesi hasarı vurabiliyor Verdant Dew harcayıp. Şu anda hemen rakibin üzerinde bir ay çiçeklenmesi reaksiyonu yapıp Verdant Dew'imi kazanıyorum. Bildiğiniz gibi ay çiçeklenmesi reaksiyonu Verdant Dew kazandırıyor bize. Ve yüklü saldırı yaparak bu Verdant Dew'i harcayabiliyor Columbina. Rakibe de ay çiçeklenmesi hasarı vurabiliyor. Gördüğünüz gibi. Columbina'nın tabii ki birçok oynanış tarzı var ve aslında bu özelliği de kendisine alanda aktif ve hasarcı bir şekilde oynamak isteyen insanlar için yapılmış. Kendisinin E yeteneği ise basitçe alan dışından su uygulamasını sağlıyor ve bu sayede daha rahat bir şekilde reaksiyonlarınızı tetikleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda E yeteneğinizi kullandığınızda arkanızda bir çakra oluşuyor ve bu çakrayı hangi ay reaksiyonuyla doldurursanız Columbina da bu ay reaksiyonuyla rakibe hasar vuruyor. Mesela şu anda elektrikle yani ay yüklüyle dolduruyorum. Sonuna kadar dolduğunda Columbina'da gördüğünüz gibi 39.794 vuran en azından şu anda bir ay reaksiyonu hasarı vurdu. Tekrardan vuracak. Gördüğünüz gibi tekrardan vurdu. Bu şekilde rakibe Columbina da alan dışından çok yüksek bir sub DPS hasar vurabiliyor. Dediğim gibi vurmuş olduğu hasar tamamen size bağlı. Yani siz rakibe ay çiçeklenmesi hasarı vurup bunun barını dolduruyorsanız ay çiçeklenmesi hasarı ay yüklüyle ay yüklü, ay kristalleşmesinde de ay kristalleşmesi vuruyor Columbina. Element patlamasında ise bir alan oluşturuyor ve aynı zamanda takımınızdaki bütün karakterlere %40 ay hasarı bonusu kazandırıyor. Aynı zamanda tetiklemiş olduğunuz ay reaksiyonuna göre pasif özelliğiyle ekstradan güçlendirmeler de kazandırabiliyor. Buradaki pasif özelliğiyle birlikte. Ay yüklü ve ay kristalleşmesi için reaksiyonların daha sık bir şekilde tetiklenmesini, yani mesela şu anda yıldırım düşüyor yukarıdan, bu reaksiyonun daha sık bir şekilde tetiklenmesini, dolayısıyla daha fazla hasar vurmasını sağlıyor. Ay çiçeklenmesi için ise ekstradan 3 Verdant Dew yükü kazandırıyor ve bu sayede bu takımlarda Verdant Dew yükünü daha rahat harcayabiliyorsunuz. Mesela Lauma'nın yeteneğine basılı tuttum, hala Verdant Dew yüküm var ve yüklü saldırılarını vesaire yapabiliyorum. Şu anda yok oldu. Yani kısaca Columbina'nın elementel patlaması hem genel olarak %40'lık bir ay hasarı bonus kazandırıyor. Şu anda %28 çünkü 6 seviye, 10 seviyede %40 kazandırıyor. Hem de aynı zamanda reaksiyon özelinde de ekstra güçlendirmeler, ekstra özellikler kazandırabiliyor pasif özelliğiyle birlikte. Kendisinin bir diğer pasif özelliği kendisine %15 kritik oranı kazandırmasını ve diğer pasif özelliği ise direkt olarak bütün ay tarzındaki reaksiyonları tek başına aktif edebilmesini sağlıyor. Yani takıma Columbina yerleştirdiğinizde ay yüklü, ay çiçeklenmesi ve ay kristalleşmesi reaksiyonları direkt olarak aktif olmuş oluyor o takımda. Ineffa gibi karakterler yalnızca bir tane ay reaksiyonunu aktifleştirebildiği için bu reaksiyona ekstradan %14'lük bir hasar bonusu kazandırıyorlar. Mesela Ineffa için ay yüklü.
Burada Columbina bütün reaksiyonları aynı anda aktifleştirdiği için hepsine %7'lik bir hasar artışı kazandırıyor ve bu hasar artışının maksimum düzeye ulaşması için de Columbina'nın 35.000 cana sahip olması gerekiyor. Bunu zaten basitçe yapabiliyorsunuz. Yetenek yükseltme sırası olarak normalde E, elemental patlaması ve normal saldırı şeklinde yükseltebilirsiniz ama kendinize göre bunu değiştirebilirsiniz. Yani normalde tabii ki E ve elemental patlamasını zaten kesinlikle 10 seviye yapmanız gerekiyor. Normal saldırısını ise direkt olarak alanda aktif olarak ay çiçeklenmesi reaksiyonuyla DPS hasarcı Columbina oynayacaksanız arttırabilirsiniz. Normalde E yeteneğini yükseltmeniz kendisinin alan dışından vuracağı hasarı, elemental patlamasını yükseltmenizde takıma kazandırmış olduğu ay reaksiyonu hasarı bonusunu arttırıyor. Dolayısıyla E yeteneği ve elemental patlamasını 10 seviyeye çıkartın. Videoya devam ediyor olacağız ama arada bir sponsorumdan da bahsetmek istiyorum. Aktif sponsorum Hesap.com.tr'ye açıklamadaki referans linkimle üye olabilir ve daha uygun fiyata Genshin alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Yeni ayın lütfu olsun, kristal fiyatları olsun, oyuna göre biraz daha, hatta çok daha uygun fiyata geliyor. Aynı zamanda eğer isterseniz çekilişler sekmesinden onların benim adımla oluşturmuş oldukları Genshin çekilişlerine de tek tıkla katılabilirsiniz. Kendisinde yadigar tercihi olarak genelde İpek Sayın Serenadı kullanıyor olacağız ama takıma göre Seher Yıldızı veya Derin Orman Hatıraları bile kullanılabiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta takımdaki yadigarları güzel bir şekilde optimize edebilmeniz aslında. Mesela Ineffa ile birlikte Columbina'yı kullanırken Ineffa'ya Seher Yıldızı ve Columbina'ya İpek Sayın Serenadı vermek genelde biraz daha iyi performansla sonuçlanıyor ama burada İpek Sayın Serenadı'nı Ineffa'ya, Seher Yıldızı'nı Columbina'ya da verebilirsiniz. Bu her ne kadar bir tık daha kötü olacak olsa da öyle ahım şahım büyük farklar oluşmayacaktır. Burada demek istediğim şey hani ikisine de İpek Sayın Serenadı takmayın mesela. Olabildiğince takımınızla uyumlu olun ve mesela takımınızda eğer doğa karakterleri kullanıyorsanız Derin Orman Hatıralarını veya diğer karakterlerde de işte İpek Sayın Serenadı, Eğitmen gibi yadigar setlerini verimli bir şekilde kullanın. Yani takımınızda genelde bütün destek yadigar setleri olsun ki maksimum verime ulaşabilin. Bu amaçla dediğim gibi genelde en iyi kullanabileceğiniz yadigar seti İpek Sayın Serenadı ama Seher Yıldızı veya Derin Orman Hatıraları gibi yadigarlarda takıma göre tercih edilebilir. Hatta eğer ki Columbina'yı Skirk'le birlikte vesaire oynamak isterseniz Taş Ordu'nun azmi bile takabilirsiniz. Eğer ki DPS yani hasarcı Columbina oynayacak olursanız Gökyüzü Duvarı'nın açıldığı gece yadigarını da kullanabilirsiniz. Ancak kazandırmış olduğu kritik oranı miktarına dikkat edin. Çünkü Columbina yükseltme özelliği olarak kritik oranı kazanıyor. Pasif özelliğinden %15 ekstra kritik oranı kazanabiliyor ve Lauma ile birlikte vesaire oynadığınızda oradan da %10 kritik oranı gelebiliyor. Dolayısıyla kritik oranınızın %100'ü geçmeyeceğinden emin olun. Yadigar değerlerinde ise saate genelde enerji yüklemesi. Ben burada yüzde can taktım çünkü enerji yüklemesi yadigarım yok ama genel manada enerji yüklemesi biraz daha mantıklı olacaktır. Çok fazla enerji ihtiyacı var. Artık sizin oynayış tarzınıza göre ve kullandığınız silaha göre oldukça değiştiğinden dolayı bunu artık size bırakıyorum. Eğer ki elemental patlamanızı sık bir şekilde her seferinde atamıyorsanız buraya enerji yüklemesine çevirebilirsiniz rahatlıkla. Ama diyorsanız ki benim enerji yüklemem iyi, altlardan çok bulduğum silah olarak enerji yüklemesi silah kullanıyorum vesaire. Böyle bir durumda yüzde can da tercih edilebilir. Bunun dışında kupaya yüzde can, Yine taca da kritik oran veya kritik hasar artık durumunuza göre takabilirsiniz. Değerleriniz ne durumdaysa artık. Alt değer olarak da dediğim gibi enerji yüklemesi çok önemli olduğundan dolayı enerji yüklemesini olabildiğince elde etmeye çalışmamız lazım. Ardından kritik oranı, kritik hasar ve ardından da yüzde cana bakabilirsiniz. Ardından da element ustalığı. Kısaca yadigarlarda dikkat etmeniz gereken nokta kritik oranının %100'ü geçmeyecek oluşu. Mesela benim kritik oranım şu anda birazcık yüksek çünkü ben hem C2 Nahida ile hem de işte Lauma ile vesaire kullanıyorum. Kritik oranınızın %100'ü geçmemesine dikkat edin. Aynı zamanda enerji yüklemenizin yeterli olduğuna dikkat edin. Mesela benim enerji yüklemem de yeterli değil şu anda. Oldukça düşük ve elementel patlamamı atamıyorum. Bu noktalara dikkat ettikten sonra da yüzde canınızı ve element ustalığınızı kasın. Silah olarak tabii ki en iyi tercihi kendi imza silahı olacaktır. Bu imza silahı çok güçlü olmasının yanında aynı zamanda altından enerji de kazandırıyor. Kritik hasar, yüzde can, enerji yüklemesi derken gerçekten de Columbina'nın kullanabileceği en güçlü silah ve eğer alanda Columbina'ya aktif bir şekilde DPS hasarcı oynamak istiyorsanız özellikle bu silahı almanızı öneririm. Tabii ki illa hasarcı oynamak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi en iyi Columbina silahı. Diğer tercihlere baktığımızda savaş biletinden parayla elde edebileceğiniz kurban yeşimi silahı yine Columbina için oldukça iyi bir silah. Alt özelliğiyle alan dışında olduğunuzda güzel bir can kazandırabiliyor ama alt özelliğiyle kritik oranı kazandırıyor. Kritik oranı kötü mü? Hayır değil ama Columbina'nın zaten çok fazla kritik oranı kazandığından bahsetmiştim. Bu yüzden bu silahı takacak olursanız kritik oranınızın savaş sırasında %100'ü geçmediğinden emin olun. Unutmayın ki pasif özelliği ve farklı karakterlerle birlikte de kritik oranı kazanabiliyorsunuz. Dolayısıyla orada gördüğünüz kritik oranı miktarı savaşta daha yüksek olabilir. Kontrolleri sağlayın, %100'ü geçmesin. Bir diğer tercihimiz ise tamamen free to play ve oldukça da iyi bir silah. Prototip Kehribar. Bu silah altından yüzde can ve aynı zamanda alt özelliğinden de enerji kazandırabiliyor. En iyi özelliklerinden birisi de tüm takıma can basma özelliğine sahip olması. Birçok takımda oldukça işinize yarayacak bir özellik bu. Columbina'yı bu silah verdiğinizde aynı zamanda takıma birazcık şifa basmasını da sağlayabiliyorsunuz. Can değeri de oldukça iyi, enerji kazandırması da oldukça iyi. Dolayısıyla free to play olarak kullanabileceğiniz en iyi silahlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki kesinlikle Favonius kanunları gibi bir silahı da kullanabilirsiniz. Bu silah altından enerji kazandırıyor. Dolayısıyla saate yüzde can takma olasılığınızı, yüzde can takma şansınızı arttırıyorlar. Bu şekilde bu silahı da kullanabilirsiniz. Bunlar genel manada alan dışından Columbina oynadığınız zaman kullanmanız gereken silahlardı. Bir de alanda oynadığınız zaman önerebileceğim birkaç silah var. Tabii ki yine kendi imza silahı en iyi alanda, hem alan dışında hem alanda en iyi silahı. Daha sonra Nefer'in imza silahı, Mualani'nin imza silahı, Neuvillette'in imza silahı, Yae Miko'nun imza silahı gibi silahları da tercih edebilirsiniz ve hatta Widsith kullanma şansınız da var. Buradan takımlara da geçmek istiyorum ama aklınızda kalan bazı soruları da yanıtlamak istiyorum. Özellikle canlı yayında sıkça sorulan sorulardan birkaç soru koydum buraya. Öncelikle NOD KRAİ dışındaki karakterlerle iyi kullanılabiliyor mu? Sadece Columbina'yı takımda kullansam kimle kullanabilirim sorusuna cevap olarak toprak elementi karakterlerini verebilirim. Columbina'yı takıma yerleştirmeniz Ay kristalleşmesi reaksiyonunu aktif edebilmeniz anlamına geliyor ve normal kristalleşme reaksiyonu hasar vermediğinden, Ay kristalleşmesi verdiğinden dolayı çok çok iyi olur falan demiyorum ama eski karakterlerden Navia, Itto ve hatta Noelle'le birlikte Columbina'yı deneyebilirsiniz. Bunun dışında Columbina özellikle yeni karakterlerle iyi gidecek şekilde dizayn edilmiş ve yalnızca Columbina'yı kullanarak diğer karakterlerle çok iyi verim alamıyorsunuz. Ama Columbina dışında Inefa'ya da sahipseniz Columbina Ineffa ikilisi o kadar iyi oluyor ki diğer karakterlere tekerlekli sandalye görevi yapabiliyor. Yani aslında takıma Columbina ve Ineffa koyabildiğiniz sürece yanına ne koyarsanız koyun. Ben burada Mavuika koydum, Chasca koydum, Arlecchino koydum, Hu Tao koydum. Hani oynanabilir düzeyde bir hasar çıkartabiliyorlar. Haberiniz olsun. Lauma da yine benzer bir şekilde Columbina'nın yanına o kadar iyi gidiyor ki mesela Nilou ile birlikte çok güzel ikili olabiliyorlar. Columbina, Lauma, Nilou şeklinde. Bunun dışında Skirk'ün yanında vesaire kullanma şansınız da var Columbina'yı ama yani Skirk'le çok da verimli olmuyor. Bunun için Columbina alınmaz, öyle söyleyeyim. Genel olarak eski karakterlerle alakalı yorum bu şekilde. Hani en başa koyayım dedim özellikle çünkü fazlaca sorulacağını düşünüyorum. Soruluyordu canlı yayında da zaten. Umarım işinize yarar. Takımlarda ilk olarak Columbina'yı alanda aktif olarak kullandığınız Columbina hasarcı takımını göstermek istiyorum. Bu takımlarda Columbina ile alanda aktif olarak durup yüklü saldırısıyla Verdant Dew yüklerini harcayarak rakiplere ay çeklenmesi hasarı vurabilirsiniz. Takımın en önemli karakterlerinden birisi olan Lauma gerçekten çok yüksek bir hasar bonusu kazandırıyor. Aynı zamanda Ineffa da yine hasar olarak bu takımda oldukça önemli. Son karakter olarak Sucrose yerleştirdim ama mesela Aino da koyulabilir özellikle takım yıldızınız yüksekse. Eğer ki Inefa'ya sahip değilseniz Ineffa yerine herhangi bir farklı elektrik karakterini veya Lauma'ya sahip değilseniz de Lauma yerine farklı bir doğa karakterini koyabilirsiniz. Ama özellikle Lauma ve Ineffa da bu takım için oldukça önemli karakterler. Ben de kendi imza silahı da olduğundan dolayı bu takımla birlikte gerçekten çok güzel hasarlar vuruyor şu anda. Şansınız olursa denemenizi tavsiye ederim. Klasik A yüklü takımına geldik. Aslında Flins'in en iyi takımı Flins, Columbina, Ineffa ve Sucrose içeriyor. Gerçekten Flins'i sonuna kadar kullanan inanılmaz premium bir takım ve oldukça güçlü olduğunu söyleyebilirim. Bir zahmet olsun yani. Burada eğer takım yıldızı yüksek bir Jahoda'ya sahipseniz Jahoda da yerleştirebilirsiniz ama böyle bir şey yoksa genelde zaten çoğunuzda Sucrose var. Sucrose koyup geçebilirsiniz. Hatta Sucrose'un eline Thrilling Tales of Dragon Slayer silahını vermeyi de unutmayın. Küçük bir yadigar örneği olarak da Ineffa yeni yadigar seti, Columbina'ya İpeksay'ın Serenadı ve Sucrose'a da Yeşil Gölge yadigarını koydum. Burada eğer Inefa'ya sahip değilseniz tabii ki Ineffa yerine Fischl koyma şansınız da var. Cadı görevlerini yapıp Sucrose ve Fischl'ı cadı karakterine dönüştürmeyi unutmayın. Bu sayede ekstra güçlendirmeler alabilirsiniz. Tabii ki alternatif olarak Ororon veya Durin gibi karakterler vesaire de denenebilir. Artık bu şekilde gidiyoruz ama Fischl'ınız illaki vardır eğer Inefa'nız yoksa. Bazılarınızın soracağına eminim, hani Flins'imin daha güçlü olması için Ineffa mı alayım yoksa Columbina mı alayım? İkisi de yok tarzında. Sadece Flins'e odaklanıyorsanız muhtemelen Ineffa almanız Flins'in hasarını biraz daha fazla artıracaktır genel takım olarak. Ancak Columbina daha universal, daha çok yerde kullanılan bir karakter olduğu için böyle bir durumda ben Columbina almanızı öneririm. Columbina deyince akla gelen bir diğer karakter de Nefer oluyor tabii ki ve Nefer'in de en iyi takımı şu anda premium takımı Columbina ile birlikte oluşturuluyor. Nefer, Lauma, Columbina ve Nilou olarak kullanıyorum ben. Çünkü Nilou'm takım yıldızı 2 ve rakiplerin doğa direncini kırabiliyor. Ama tabii ki buna sahip değilseniz Sucrose koyup takıma ekstra element ustalığı kazandırabilir, Nahida koyabilir veya can problemi çekiyor ve Columbina'ya prototip kehribar silahını vermediyseniz de buraya Kuki Shinobu'yu yerleştirebilirsiniz. Yüksek takım yıldızına hatta takım yıldızı 6'ya sahip olan Jahoda veya Aino da yine buraya koyulabilir.
Lauma'ya sahip değilsem ne yapacağım diyeceksiniz ve böyle bir durumda da tabii ki Lauma yerine Nahida gibi bir karakter koyabilirsiniz. Ancak bu takımda da yine Flins'de olduğu gibi eğer Nefer'inizin daha güçlü olmasını istiyorsanız Columbina'dansa Lauma almanız çok daha büyük bir fark oluşturacaktır. Lauma gerçekten bayağı büyük fark ediyor. Lauma'ya ihtiyacınız var bence ama Columbina da bu takıma oldukça iyi gidiyor. Yani Lauma'nız olmasa bile Columbina ile tabii ki takımınızı daha da fazla geliştirebilirsiniz. Sonuçta Columbina daha fazla takımda iyi gidebilen bir karakter. Takımların en başında bahsettiğim toprak takımlarında da tabii ki Zibai'yi kullanabileceğiniz en iyi toprak karakteri oluyor Columbina'nın yanında. Henüz çıkmamış olsa da Zibai, Illuga ve Columbina üçlüsü zaten yapabileceğiniz en iyi takım ve yine oldukça güçlü, hani oyunun en güçlü takımlarından birisi olacaktır. Bunun dışında tabii ki Navia ve Noelle'le birlikte de birkaç takım yapılabilir. Hatta birkaç örnek verecek olursam Navia, Xilonen, Columbina, Bennett veya Chiori, Navia, Bennett, Columbina ya da Noelle'le birlikte, ki bunun videosunu ayrıca çekeceğim muhtemelen. Noelle, Columbina, Furina, Xilonen ya da işte Chiori, Furina falan bir şeyler yani. Bir diğer takım şekilde yine takımların başında bahsettiğim Inefa'lı wheelchair takımları. Yani aslında tekerlekli sandalye takımları. Bu takımlarda zaten Columbina ile Inefa'nın yanına ne koyarsanız koyun az çok taşıyor. Birkaç yaptığım takımı ekrana illaki koymuşumdur. Arkada videosu da dönüyordur diye düşünüyorum. Özellikle Neuvillette'le de birlikte mesela bazı takımlar yapabiliyorsunuz. Neuvillette, Xilonen, Ineffa, Aino veya Neuvillette, Sucrose, Ineffa, Aino veya işte burada hem Inefa'yı hem de Lauma'yı aynı anda kullanıp öyle de bir şeyler deneyebilirsiniz. Hocam sesim gitmeye başladıysa yine bir beğeninizi alırım. <laughs> Tabii takımlar çoğaltılabilir. Hani hiçbir şeyiniz yoksa belki hani Columbina, Fischl, Aino ve Yume Mizuki'yi deneyebilirsiniz veya Yume Mizuki yerine Ifa'da koyabilirsiniz. Ne bileyim. Bir de Skirk'le oynayabilme şansınız var ama fark ettiğiniz gibi artık son iki takımda iyice patladık yani. İyice böyle uzak noktalara geldik. Hani kim niye Skirk'le oynamak için Columbina alsın? Ama böyle bir şansınız da var. Columbina'ya taş ordunun azmi kasıp eline de Thrilling Tales of Dragon Slayers yani Ejder Katillerine Serüvenleri silahını vererek Escoffier ve Furina ile birlikte kullanabiliyorsunuz. Teknik olarak Columbina silah ve yadigar dışında pek bir işe yaramıyor. İşte bir de su uyguluyor. Bu takımların tadı kaçtı ya. Takım yıldızlarında takım yıldızı bir özelliği E yeteneğini kullandığı anda rakibe bir tane ay tarzında hasar vurmasını sağlıyor. Normalde yüklenmesini bekliyorduk biliyorsunuz ama E yeteneğini bastıktan sonra anlık bir hasar vurması ekliyor. Aynı zamanda ay yüklü için mevcut karakterin enerjisini 6 doldurma, ay çeklenmesi için aktif karaktere müdahaleye karşı direnç kazandırma ve ay kristalleşmesi için de ekstradan bir kalkan kazandırma özellikleri kazanıyor Columbina. Yani çok önemli şeyler değiller aslında. Küçük güçlendirmeler denilebilir. Aynı zamanda grup üyelerinin ay tepkimesi hasarında %1,5 arttırma özelliği de geliyor. Hani kötü bir takım yıldızı değil ama çok iyi bir takım yıldızı da değil. Hani ortalama bir takım yıldızı, küçük küçük özellikler kazandırıyor ve bu takım yıldızının asıl özelliği zaten takım yıldızı 2'ye bir adım yaklaşıyor olmanız. Çünkü birçok karakterde olduğu gibi Columbina'nın da aslında en iyi takım yıldızı takım yıldızı 2 özelliği ve gerçekten çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Takım yıldızı 2'si öncelikle E yeteneğiyle yer çekim biriktirme hızınızı arttırıyor. Dolayısıyla rakiplere daha hızlı bir şekilde alan dışından Columbina'nız ay hasarı vurabiliyor. İşte ne vuruyorsanız onu biriktirip rakibe vurabiliyor. İşte onu daha hızlı yapmaya başlıyor. Aynı zamanda kendisine %40 can kazandırabiliyor ve bir de buna ek olarak takımınızdaki element reaksiyon tiplerine göre yine ekstradan güçlendirmeler kazandırıyor. Ay yüklü için mevcut aktif karakterinin saldırısını arttırıyor. Ay çeklenmesi için element ustalığını arttırıyor ve ay kristalleşmesi için de savunmasını arttırıyor ve yine aynı zamanda tüm grup üyelerinin ay tepkimesi hasarını da %7 arttırıyor. Kısaca özetlemem gerekirse hem kendi hasarının vurma hızını arttırıyor. Dolayısıyla çok daha hızlı vuruyor, çok daha fazla vuruyor anlamına gelir. Aynı zamanda maksimum canını arttırıyor, yani hasarını da arttırıyor ve yine aynı zamanda %7 lunar hasarı arttırmasının yanında bir de ay yüklü ay çeklenmesi ve ay kristalleşmesi için aktif karakterlerinize ekstra güçlendirmeler kazandırıyor. Gerçekten de alabileceğiniz en iyi takım yıldızlarından birisi olduğunu söyleyebilirim. Eğer Columbina'nızın çok daha iyi olmasını istiyorsanız takım yıldızı 2'ye kadar açıp durabilirsiniz bence. Takım yıldızı 3 özelliği E yeteneğinin seviyesini 3 seviye arttırıyor. Takım yıldızı 3 özelliği zaten Columbina'nın hasarının geldiği yer, dolayısıyla arttırması iyi. Bir de ek olarak yine %1,5 lunar hasarı arttırma özelliği de geliyor. Bu da iyi. Ama hani takım yıldızlarını en verimli bir şekilde açmak istiyorsanız 2'de kalmanız yeterli olacaktır. 3'ü açmanıza gerek yok bence. Takım yıldızı 4 özelliği biraz enerji kazandırıyor. Dolayısıyla yadigarlarda saate yüzde can takabilme şansınız daha da artıyor. Ve bir de ek olarak Columbina'nın E yeteneğiyle vurmuş olduğu bu ay hasarının daha fazla vurmasını sağlıyor. Çok büyük bir artış değil. Hani öyle çok çok iyi bir takım yıldızı da değil. Aynı zamanda yakındaki tüm grup üyelerinin ay tepkimesi hasarını %1,5 yükseltme özelliği de yine burada var. Takım yıldızı 5 özelliği elementel patlamasının seviyesini 3 arttırıyor ve yine aynı zamanda yakındaki tüm grup üyelerinin ay tepkimesi hasarını %1,5. Takım yıldızı 6 ise element patlamasını kullandıktan sonra tüm takıma ay tepkimesi için %80 kritik hasarı kazandırmanın yanı sıra yakındaki tüm grup üyelerinin ay tepkimesi hasarını %7 arttırıyor. Tabii ki oldukça sağlam bir takım yıldızı 6'ya sahip ama bence takım yıldızlarını alacaksanız takım yıldızı 2'ye kadar almanız gayet yeterli ve takım yıldızı 2'sinin de oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki DPS yani hasarcı Columbina oynamak istiyorsanız böyle durumlarda silah mı alayım, takım yıldızı mı alayım diye soruyorsunuz. Bence ilk olarak Lauma almalısınız. Lauma gerçekten büyük bir fark oluşturuyor. Ardından silah ve ardından takım yıldızını bakabilirsiniz bence. Eğer main DPS hasarcı olarak oynayacaksanız. Genel olarak da takım yıldızındaki hedefiniz eğer almak istiyorsanız takım yıldızı 2 olmalı. En azından rerun'da yeniden geldiğinde falan takım yıldızı 2'ye çıkartabilirsiniz. Şimdi yapamayacaksanız bile. Tabii takım yıldızı 0 hali de oldukça yeterli. Almak zorunda değilsiniz yani. Böyle anlatınca da biraz şey gibi oldu. Durum bu şekilde. Saat 3 olmuş arkadaşlar. Sabahtan beri bu video için uğraşıyorum. İsterseniz saat 4'e kadar yetiştirmem gerekiyor. Bu yüzden videoyu hemen hızlıca bitiriyorum. Eğer beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve aynı zamanda kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Canlı yayınlarda hepinizi bekliyorum. Açıklamadan bulabilirsiniz. Hoşça kalın.